Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Ülkelerin karakteriyle oynuyoruz. Bakalım Türkiye'nin hangi karakteri meşhurmuş? O zaman hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ilk karakterimiz El Primo ve El Primo'nun ülkesi Amerika arkadaşlar. Zaten Amerika dövüşleri, kickbox veya boks, M M A dövüşleri gibi e, çoğu sporda o taraftan çıktığı için e, El Primo'yu da Amerikalı olarak bilebilirsiniz. Arkadaşlar El Primo'yu da savaş topunda oynamak istiyorum. O zaman hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi ay e, ma, dünya şöhreti var. Konuşamadım. Ay dedim, Mars dedim, her şeyi dedim. Dünya aklıma gelmedi birader. Tamam abicim, şöyle hemen direkt bombamızı atalım. Karşı takımda bu arada Amerikalı, e, Amerikalı diyorum, Almanyalı bir e, çocuk var. Bak şurada Melody bekliyor kanka. Melody mi o bilmiyorum ama. Finx gel lan buraya. Finx gel lan buraya. Finx gel lan buraya. Finx. Finx'i alırdık orada. Finx'i alırdık oradan. Bu arada Mandy'ymiş o bize sıkış yapan. Bu arada hadi gol at. Gol at, atar, atardın oradan. Oradan birazcık çevirsen atardın. Oradan birazcık çevirsen atardın. Oha! Oha! Mandy'nin o ultisi nasıl benim tam üstüme geldi lan? Hemen şöyle ultimi de çok gereksiz bir yere kullandım. Ultimi keşke gerekli bir yere kullansaydım duvarları falan kırardım en kötü de. Birazcık yardıma geleceğiniz mi artık kankiler? Yani artık yardıma geleceğiniz de. Oha kanka, Mandy ultisini çok şey güzel kullanıyor. Bu arada gol attılar. Gol attılar, mükemmel bir şekilde gol atıyorlardı. Atamadılar, atamadılar, atamadılar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ee, hemen şöyle, hemen şöyle ileri, ileri abicim. İleri atma ama. Belki de adam kazanacak adam. Ee, tamam Cordelius kazandı. Güzel, güzel, güzel. Gol. Yes. Tamam abicim gol attık. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Gücüm mükemmel. Tamam çok güzel. Çok güzel. Bu tur güzel geçecek gibi duruyor. Şöyle hemen, hemen, hemen şöyle. Hemen e, tabii sen topu bana vermedin ama ben çok güzel bir şekilde golü de attım kanka. Hemen şöyle topu da uzaklaştıralım. Amacımız zaman kazanmak. Amacımız zaman kazanmak. Gol de atmak var ama zaman kazanırsak daha güzel olur. O golü atsaydık mükemmel olurdu. Neyse zaman kazandık bayağı bir zaten. Bir dakika kaldı. Bir dakika boyunca elenmezsek kazanıyoruz kankacığım. Ama büyük ihtimalle bir dakika boyunca e, e, zaman sürdüremeyeceğiz gibi duruyor ya. Hayır ya. Ya hayır kanka, onu da ikimizin arasından nasıl atıp atmayı becerdin diyecektim. Az önce benim de aynı gol e, atışım geldi aklıma. Hemen şöyle gelin buraya, gelin buraya. Oo çok güzel kanka, bak ben bayağı bir ben bayağı bir abandım Cordelius. Birazcık daha güzel atışlar yapabilirsiniz ama ya o golleri de atın, gözünüzü seveyim, o golleri de atın kanka. Berabere kalacağız şimdi. Evet şu an e, eyvah çok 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 neyse en azından duvar kırdım, neyse en azından duvar kırdım. Zaten uzatmalara gireceğiz yirmi saniye sonra. Duvar kırmanın ne anlamı kaldı bilmiyorum ama aferin, topu uzaklaştır kanka kaleden olabileceği kadar. Çünkü aslında şu an gol yememe, gol yemeseydik e, kazanıyorduk aslında şu an. Neyse yapacak bir şey yok bakalım. Uzatmaları da berabere bitirirsek berabere kalacağız ciddi ciddi.
Abicim uzatmalarda geldiğine göre mükemmel bir şekilde oyunumuzu devam ettirebiliriz bu arada. Ee, ulti de geldi buraya ama oha kanka, ama oha, ben tek başına nasıl kurtar... Oo, kurtarıyordum. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, El Primo güzeldi. Amerika'nın karakteri böyleymiş. Bakalım şimdi diğer karakterimiz hangi ülke? Arkadaşlar diğer karakterimiz Melody ve Melody'nin ülkesi Güney Kore veya Japonya arkadaşlar. Bu ikisinden birisi Japonya veya, veya Güney Kore. Ve ben Mandy'yi bu arada elmas kapmacada veya savaş topunda elmas kapmaca iyi gidebilir. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi takım arkadaşım Lou ve e, El Primo arkadaşlar. Lou'nun hangi ülkeye sahip olduğunu bilmiyorum ama Güney Koreli ve Amerikalı şu an aynı takımdayız. Ben, ben Amerikalı değilim arkadaşlar. Takım, takım karakter Amerikalı, takım arkadaşım diyordum ya. Oğlum karakter Japonyalı. Ya oho, ben çok karıştırdım kanka şu an. Neyse yapacak bir şey yok. Oha bu arada süre üç dakika mıydı lan? Ben süreyi iki dakika diye hatırlıyorum ama e, ne ara üç dakika oldu e, hiç farkında falan değilim. Şöyle eyvah kaçamadık, orada kaçsaydık çok güzel. Oha kanka oha ya, senin ne ara atış mermilerin doldu ya. Tamam abicim zaten dört tane elmasımız var şu an. Hemen beş beş oldu, altı olacak mı? altı oldu, altı oldu. Çok güzel abicim. Kazanacağız merak etmeyin diyecekken ee, kaçmam lazım, kaçmam lazım ama yardıma gelirsin herhalde Lou, değil mi? Değil mi Lou, değil mi? Değil mi Lou? Değil mi? Arkadan arkadan bekliyor Lou. Arkadan arkadan bekliyor. Aferin sana. Aferin sana Lou. Bak bak böyle böyle takım arkadaşlarını koruyacaksın Lou. Sana öğreteyim kanka. Hemen şöyle şuradan. Ee, aslında oğlum Lou ne yapıyorsun ya? Lou, beyler takım arkadaşım bot. Bot dediğimde de ölmem <laughs> çok garip olmadı mı ya? Ama takım arkadaşıma bak ya. Büyük ihtimalle ya bir velet oynuyor ya da yapacak bir şey yok. Oğlum şu takım arkadaşını alır mıyız? Alırız. Çok güzel. yedi tane, aşağıda da üç tane var. Tamam. Tamam abicim mükemmel kazanıyoruz. Burada saklansak da saklanmasak da kazanıyoruz. Hatta ben direkt şu El Primo'yu koruyacağım arkadaşlar. Çünkü adamın on tane elması var yani. Evet El Primo. El Primo kendini koruman lazım. sekiz saniye. Oho. Bunların hepsi bir tane çocuğa yüklendiler oğlum. Bot gibi lan. Lan bot gibi ee, alırız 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 dedi. Tamam çok güzel. Arkadaşlar bence Melody gayet iyiydi. Ee, o zaman hadi diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar diğer karakterimiz ise Macy. Arkadaşlar Macy Afrika taraflarında. O zaman hadi e, hangi oyun modunda oynasak sıcak bölgede güzel gidebilir. Başlayalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuza başladık. Karşı takımda iki tane iyi oyuncu var. Bizim takımda da bir tane ya Mars şöhreti ya da Satürn şöhreti var. Tam bakamadım. Ee, şey şöhreti de olabilir. E, Satürn şöhreti de olabilir. Hemen şöyle yani oyuna başladığımız ilk anda zaten biz geberiyoruz. Neden anlamadım ama ilk önce biz oluyoruz yani o. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bu arada karşı takımda şey var. Griff var. Ha, tamam bizim takımdaymış Griff. Tamam sıkıntı yok o zaman. Bu arada şuradan şu karakteri de almak istiyorum bayağı bir de. Alırız lan aslında şöyle yapsak. Ya alamadık bu arada. Sprout var karşı takımda ya. Bizim takımda Sprout yok. Bizim takımda Juju var birader. Şu Juju değil mi? Juju Juju ada bak birader. Ne garip. Bu arada karşı takımda da şey var. Neydi onun adı?
İki takımda da şey var ya. Adını da unutuyorum. Griff midir artık, Hank midir? Şuradan şöyle bir atış. Ah be, tamam abicim, ıskaladık. Bu arada çok çok pis şu an yeniliyoruz. yirmiye altmış bir şey iki şekilde yenilir mi? altmış bile değiliz ya. Adamlar bizim üç katımız. üç katımız. Hatta şu an on katımız olarak devam ediyorlar. Ee, şuradan vurulmuyor tabii. Sprout atmış buralara. Bütün dondurmuş buraları. Hemen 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 şöyle tamam. yirmi altı olduk. Oley be. <laughs> Oley, yirmi altıya sevinen ben. Tamam abicim, çok güzel. Dairenin içine birazcık ele geçirmiş sayılırız şu an. otuzlarda falanız. otuz beş kırk yapabilecek miyiz? otuz beş kırk yapıl yapılamaz büyük ihtimalle. İmkansız kanka. Oo, otuz beş tamam, çok güzel. otuz beş karşı takımdan yalnız gelirse on tane kazanacaklar ama on tane gelmez diye düşünüyorum ya. Tamam tamam, bayağı bir atak yaptık da karşı takım aldı kanka. Aldı, imkanı yok, aldı. Arkadaşlar Macy karakteri gayet güzeldi. O zaman hadi diğer karakterimize geçelim. Kanada ve Amerika'da e, biliyorsunuz ki e, Amerikan dövüşü diye bir spor var. Aslında Amerika'ya bu karakteri alabilirdik. E, hemen şöyle çift hesaplaşmada oynayacağım. O zaman hadi başlayalım. Evet, oyunumuza başladık. Bu arada takım e, tamam abicim. E, şöyle bu arada Brawl Stars'ta çok fazla Türk olması sizin de garibinize gitmiyor mu? Brawl Stars'ta neden bu kadar yoğunluklu bir Türk oynuyor bilmiyorum. Hemen şöyle tamam kanka, bayağı bayağı yüksek vuruyor bu arada. üç bin beş yüz falan vuruyor. Cidden güzel. Şu şey ne? Bu yerdeki kırmızı şey ne? Tamam abicim, bu arada karşı takımda da bir tane Bull var. Ee, Finx de var. Finx karakterini sevmem bu arada. Oo gel gel. Oha, adam tek attı. Tek attı birader. Bir kere vurdu. Yalnız Mortis oraya biraz sıkıntılı kanka. Evet, oradan kaçmanı söyleyecektim zaten. Tamam, orası orası daha iyi. Orası daha iyi de oradan kaçmana gerek yok lan. Oğlum nereye gidiyorsun? Tamam tamam, sıkıntı yok. Oralarda falan dolaş zaten, biz de geldik. Mükemmel bir şekilde şimdi. Ee, bekle. Bu arada düşman karakterlere e, düşman karakterler videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada düşman karakterlerin arasında da şey var. E, Mortis ve e, neydi o karakterin adı ya? Dynamike var. Dynamike ve Mortis'in neden düşman olduğunu bilenler yorumlara yazabilir mi? Bu arada on dört tane adamın yükü var. Cidden tek atması bayağı normalmiş. O zaman da kaç tane vardı bilmiyorum ama adamın on dört tane yükü on altı olmuş. on altı olmuş. Korku parantez içinde. Oğlum on altı çok lan. on altı çok lan. on altı çok değil mi lan? Oo hadi hadi. Oğlum Mortis. Mortis al. Mortis onu alırsın ama alsaydın şimdi kanka çifte kalıyorduk. Alsaydın çifte kalıyorduk. De, gene de çifte kalabiliriz bu arada. Gene çifte kalıp büyük ihtimalle kalacağız zaten. Şu Bull'u alırlar diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle zaten kalacağız. Neyse bakın. Oo tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Çift hesaplaşmaya kaldık. Mükemmel. Ee, büyük ihtimalle yenildik arkadaş. Oğlum aslında şuradan alsak diyecektim de arkadan geldi adamın on üç yükü var ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu karakterini ben cidden sevdiğim Kanada'nın karakteriymiş. Ama Türkiye'nin e, Türkiye'nin karakterinin zamanının gelmiş olduğunu biliyorum arkadaşlar. Türkiye'nin karakteri Görmüş olduğunuz gibi Edgar. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin karakteri Edgar. Ee, Edgar karakteriyle hangi oyun modunu oynamak istiyorum? Arkadaşlar bence Edgar e, çift hesaplaşma değil de tek hesaplaşmada güzel gidebilir. Yani ben onda güzel oynayabiliyorum. Yani zaten ben büyük ihtimalle kupanın hepsini de o bin kupa falan yapmıştım. Onun hepsini de e, tek hesaplaşmada yapmıştım galiba diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi tek hesaplaşmada oynuyoruz arkadaşlar. Direkt aşağıdaki kutuları almakla başlayacağım. Şöyle özelliğimi de aldım. Dynamike görürsem affetmem veya gidip de ne bileyim Mortis falan görürsem affetmem kanka. Hemen şöyle kutuları alacağım. Şöyle mis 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 mis. Oo kanka üç tane yük bile yaptık. Şu an sekiz bin beş yüz canımız var. Bu arada bu e, eyvah beyler. Da, şey Daryl bizi alabilir. Daryl'le e, Edgar bu arada çok kolay alınıyor. Bunu söyleyeyim. Hatta Daryl'a iki tane özellik hakkı gelmiş. Ulti hakkı gelmiş. Yani onunla beraber çok güzel alınıyor ama Kit bizi çok çok rahat alır, anladın mı? Kit Kit var ya bizi aşırı rahat alır. O yüzden birazcık korktum orada. Kit, bir baktım kostümü Kit. Kit ne lan? Kit lan, Kit o Kit. Bir baktım Kit. Altıma var ya bırakıyordum az kalsın da neyse o kadar fazla darlamadı adam. Aslında gelseydi üstümüze alırdı da. O da benden korktu herhalde, anlamadım. Hemen şöyle kutularımızı alalım. Ee, e, Buzz karakteri de bu arada bizi alın <laughs> arkadaşlar. Şu Edgar'la Buzz ve e, Kit karakterinin üstüne gitmeyin arkadaşlar. Ama diğer karakterlerin hepsinin üstüne gidebilirsiniz. Bu arada Kit şuradan atlarsa şöylemesine kaçarım. Hemen şöyle ultim dolsun, şuraya doğru gideceğim zaten. Kit hala oradaysa korksun biraz kanka. Hemen şöyle ultim doluyor. Doldu. Kit geleyim mi kankacığım yanına ha? Ha korktun sen. Biraz biraz korktu, biraz korktu. yedi bin sekiz yüz aslında dalsak mı lan? Gel lan buraya. Kaçma, kaçma, kaçma. Yavşaklık yapma ama, yapma ya. Ya yapma ama, yavşaklık yapma ya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Kit karakterleri tamam abicim. Çok güzel, çok güzel bir şekilde aldık abicim. Ee, işte o bizi alabilir kanka biraz. Hatta o V S'yi de izlemiştir arada. Kit, Kit versus Edgar V S'sini de izlemiştir arada. Ee, tamam abicim Leon. Birbirinizi yiyin. Leon sen de onu ye. Sen de onu ye. Ya yesene onu. Hayır. Bak benim yanıma gelme bak. Benim yanıma gelme, direkt kaçarım. Benim yanıma gelme, direkt kaçarım. Bak üç savaşçı kaldı zaten. Bak büyük ihtimalle şu çalın hiç... Ee, tamam. Tamam benim işime gelir, benim işime gelir, benim işime gelir. Neredesin ya? Kaçma, kaçma biraderim, kaçma. Niye kaçıyorsun? Biraderim değilsin bu arada. Hemen şöyle. Tamam oğlum zaten bizim tarafımıza geçerse göreceğiz. Yırtık oradaki çimler. Hemen aslında e, geçti evet. Sen şimdi naneyi yemedin mi sen? Sen şimdi oha biz naneyi yedik lan, çok fazla vurdu adam. dokuz yükü var. Arkadaşlar e, oyunlar bitti. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp yorum yaparsanız çok fazla sevinirim. Bu arada çıkmayın ya da çıkın ya, hadi bay bay.